Sevgili tüketiciler ve mesai arkadaşlarım, öncelikle merhaba. Gününüz, akşamınız güzel geçsin. Bugün sizlere ana eşanjör ve brülör temizliğinden bahsedeceğim sökerek. Ben normalde geçen yıl temizliğini gerçekleştirdim. Pek fazla pislik çıkacağını zannetmiyorum. Ama bu sayede hem sizler bilinçlenirsiniz hem de conta değişimi nasıl olur görmüş, öğrenmiş olursunuz. Fakat buraya geçmeden önce ki ben iki yılda bir temizliğini tavsiye ediyorum. Fakat bu her yılda olabilir. Peki bunu neye göre, neyi referans alarak söylüyoruz? Her yoğuşma cihazımızın altında şöyle bir yoğuşma suyumuzun geldiği kap vardır. Bu kap şu seviyelerde artık tortular birikmeye başlar. Bu seviyeye geldiğinde şuralarda tortular oluştu, oluşmaya başladığında ana eşanjörümüzün temizliği de gelmiş demektir. Şimdi cihazımızı yavaş yavaş sökelim. Bujimize giden kabloyu söktük. Topraklamasını söktük. Şurada bir tane bir adet vidamız mevcut. Bunu buradan alıyoruz. Susturucumuz anında geliyor zaten. Şöyle sağ sol yaparak da söktük. Şimdi dört adet vidamız var. Somunumuz var. Bunları sökeceğiz. Bunları on lokma başı veya açık ağız on numara anahtar tutar. Bazı yoğuşmalı cihazlar somunlu değil, vidalıdır. Genelde tork olur. yirmi beş tork, o da bilginiz aklınızda bulunsun.
Evet, vidalarımız gevşedi. Şimdi gaz bağlantımız, yani şurayı alıyoruz ve şu blok komple geliyor. Gaz bağlantımızı söktük. Gaz valfi girişimizin kablosu, fanımızın giriş kablosu, soketleri söküldü ve cihazımızı artık alabiliriz. Cihazımızın da içi bu. Geçen yıl temizlenmesine rağmen gördüğünüz gibi içi tortu. Cihazımızın, yani brülörümüzün şu contası zaman içerisinde gevrer ve buralardan ısı kaybı meydana gelir. Cihazımızın yakıt tüketimi böylelikle artar. Mutlaka orijinal contayla değişimini gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda gaz valfinin orasından çıkan conta ve diğer contalarını mutlaka bu cihazı her açtığımızda değişimini yine orijinal conta ve pullarla sağlıyoruz. Eski contamız gördüğümüz üzere artık özelliğini yitirmiş. Büktüğün zaman kırılmaya başlıyor. Zaten koptu. İçi de artık neredeyse sıcağı, sıcaktan kaynaklı kurumuş. Zaten şu et kalınlığı da gitmişti. Yeni contamızı da böylece takmış oluyoruz. Contamızı söktükten sonra girdiği yuvayı da hafif nemli bezle tornavidanın ucuna takarak temizleyebilirsiniz veya küçük bir zımparayla daha güzel oturur yerine. Şimdi elektrotların zımparasını yapacağız. Sonra elektrot contasını, yani şu arka tarafta burayı sökeceğiz. Bunun contasını yenileyeceğiz. Bujilerimizin contasını nasıl kuruduğunu görüyor musunuz? Artık kurumayı geçtim, yapışmış. Yani özelliğini tamamen yitirmiş ve artık yanma odamız buralardan sürekli ısı kaybı yaşıyor. Bazen görüyorum ki bu tür bakımların hiçbir şekilde enerji tasarrufuna yararı olmadığı söyleniliyor. Tamamen palavra arkadaşlar. Bir bakım hakkıyla yapılıyorsa minimum beşte bir, bunu iddia etmiyorum. Bizzat ölçtüğüm için garanti ediyorum. Yakıt tasarrufunuz mutlaka olacaktır. Eviniz yalıtımlı olmuş olmamış bununla alakalı değil. Bu cihazın yanmasıyla alakalı bir durum.
Yalıtımlı bir evde aynı cihaz farz-ı misal bin lira fatura getirir. Yalıtımsız evde bin üç yüz bin beş yüz getirir. Fakat bu bakımlar rutin olarak yapıldığında her ikisinde de önceki faturasına nazaran beşte bir minimum hem cihaz verimliliğinde hem cihazın kullanım ömründe ve yakıt tasarrufunda faydası olur. Olacaktır. Olmama gibi bir ihtimal asla yok. Böyle şeylerle sizleri kandırmalarına, yalan söylemelerine müsaade etmeyin. Hatta diyorum ki bakım adı altında evinize aldığınız teknisyen bu aşamaları yapmıyorsa, ki gerekirse ek ücret talep etsin bir miktar, yapmıyorsa direkt evinizden uzaklaştırın. Şimdi buraları kazıyacağız, zımparalayacağız, yeni contasını takacağız. Evet, gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bujilerimiz de hakeza öyle. Conta yerlerimiz zımparalandı, temizlendi. Şimdi contamızı yerine bırakıp şöyle geçiriyoruz ve vidalarını da atıyoruz. Bu işlemler, buranın contası her iki yılda bir mutlaka. Bu contayı ise cihazın durumuna göre teknisyen kendisi karar vermeli. iki ila dört yıl, maksimum dört yıl. Evet. Böylelikle brülörümüzün işlemi tamamdır. Şimdi yanma odası temizliğini göstereceğim. Evlerimizdeki boş sprey kutularına, temizlik spreylerinin kutularına biraz sıcak su, sıcak suyu da beyaz sirkeyle ılıştıracağız. Korkmayın. Ne kadar sıcak su aldıysanız o kadar da beyaz sirke koyun. Siz bakmayın bu kabın böyle olduğuna, bu sprey kutusu da olur.
Hazırladığımız karışımı yanma odamızda gezdiriyoruz. Taş yününe dikkat edelim. O önemli çünkü yalıtım malzemesi şu karşıda gördüğümüz. Ama getirmemeye çalışalım. Hatta mümkünse